Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle PapersPlease oynuyoruz. Kanalın ilk videosu olarak bunu çekmek istedim. Minecraft'la başlamadım. Galiba sadece bunda Artstokalılar. Art neydi hani Artsoskalılar. Evet. Tamam, sen buralısın, sen geç. Kanalın Minecraft üzerine açmadım. Yani başka oyunlarda olacak ama şimdilik bilgisayarım kötü, berbat. Sen nerelisin? Ok geçersin. Okulların bitiminden sonra almayı düşünüyorum. O zaman alacağım yani, daha iyi videolar gelecek. Sen de buralı değilsin. Değmemiş, git. Senin canın cehenneme lan. <coughs> 2 gün oynayacağım. Bakayım sen. Sen de buralı değilsin. Sen de git. 2 gün olarak oynayacağım bunu. Şöyle hadi lan. Ya trip atıyor bir de. Niye hiçbiriniz buralı değilsiniz? Boşuna bekliyorsunuz ama. Sen de buralı değilsin. Dayı. Geç hadi geç. Sen de buralı değilsin. Sıçayım. Al. Lan. Ay, sen de buralı değilsin. Kapıyı kapattım.
Hadi emmi hadi. Ulan biriniz de buralı olsun. O kadar saat boşuna bekliyorsunuz amına koyayım. Sonunda bir kişi çıktı. Geç. Bitti. Yeter, tamam. İlk gün böyle bitti. İkinci güne bakalım. Galiba çabuk biter. 3 gün yaparım ya da. Tamam. Ne diyor? Orada geçiyor, tamam. 2 veya 3 gün yapabilirim. Sen benziyorsun zaten. Tamam. Sen geç emmi. Al emmi, hadi emmi. Benziyorsun ama yine de ne olur ne olmaz. Aha, yakaladım. Siktir. Az kalsın onaylandıya basıyordum. Bağlım sana. Tipini. Evet. Obristan. Öyle bir yer var mı? Varmış, neyse. Al geç emmi. Lan. Çabuk. İnşallah bir bokluk çıkar da çıkmadı. Neyse al. Benziyorum zaten. Aha. Erkek misin lan sen? Ya git. Teyze hadi. Şimdi kanaldan konuşalım. Her gün video yüklemeye çalışacağım. Yükleyebildiklerimi işte yükleyebileceğim. Bazen oyunu bunu ne yapıyorsun amına? Sen bir şey yok, geç şuna bak.
Geliriz. Neyse şurada dursun. İşte yüklemeye çalışacağım. Bazen müsait olmuyorum. Bazen de işte sınavlarım oluyor. Sınavlarıma çalışıyorum. Ondan dolayı her gün video atmaya çalışacağım. Ananı sikim, ödüm patladı. Orospu tövbe. Vurun kahpeyi. Bomba attı piç. Aman ha. Ay. Son bir bu kısa bitti zaten. Son bir şey oynayak. Gün oynayak, tamam. İşte nasıldı, ne diyecektim? Nerede kalmıştık? Heh. İşte bir günde müsait olduğumda 3-5 video çekip yüklemeye çalışacağım. Senin ben affedersin ama. Kadınmış lan bu, erkek zannettim. Ananı. Lan gelsene. Şu an ya, bugün belki 2-3 video çekebilirim. Neyse sen geç. Müsait olduğum zaman işte video çekmeye çalışacağım. Çekebildiklerimi atacağım. Evet, evraklar. Bilete ihtiyaç olmuyor mu lan? Nerede? Aferin. İnşallah bokluk çıkar da giremezsin. Uyuyor nasıl? Oğlum burada 26 yazıyor, burada 25. Oyunun bir hatası. Ah, bu da aynısını. Senin ben tipini sikeyim, affedersin ama. Geç. Sen oradaysan ben neyse. Avanı alırsın. Ay. İyi, kadın mıymış lan bu? Erkeğe benziyor amına koyayım. Senin şeyin nerede lan? Biletin. Ha buradaymış, dur. Görmedim.
Senin ben biliydim böyle olacağını. Neyse koştum. Kesin bunun bir yakını yapmıştır orada. Kocası ya da bir yakını. Bu ne lan? Sen nerelisin amına? Enkiyo neresi lan? Ha, Impor'da. Tamam bakayım. Var mı şöyle bir yer? Tamam uzatma teyze hadi. Buna lan? Ha. Cezaydı doğru ya. Iy tipini. Oğlum burada gözün kapalı, burada açık. Baba geçmiş. Aha. Atansa atan. Bana ne kardeş. Biz de yani emir kuluyuz. Iy, oğlum bu benzemiyor lan sana. Ameliyat sana demek ki çok fazla geçirmiş, bok geçersiz. Ay dede. Dede bir siktir git ya. Öf. Ah, amca uzatma hadi. Senin biletin nerede? Bahane yoksa. Biletini al öyle gel. Gözlüğüne. Al işte kadınmış. Travesti git. Al şunu. Ben dedim niye bekliyor hala. Ay yoruldum hadi.
Import'ta öyle bir yer var mı? Import'ta öyle bir yer yok. Bok geçersin sen. Yurko City neresi oğlum? Demek ki geçirseymişiz ceza yiyecektik. İyi ki de geçirmedik. Hadi abi sana da bakayım da. Şimdi. Bakalım nerelisin? Artostoska. Ne boksan. Neymiş? Norveç. Ha, varmış, tamam. Tamam sen geç abi. Şimdi şöyle. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, video likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.